Uğurladım yersiz yurtsuz yalanları. Daha sonrasında çıkardım aklımdan. Gördüm asılsız kehanetlerin boşa çıktığı anları. Dermanlar dert oldu ahımdan. Ak çabut değil, kara bez bağlar cahil yanım. Hakikat doğdu, kara gölgeli ağaç oldu zelil. Ve imana geldi hurafeli günahım. Gökte kuşlar firkatle yol alır. Firakın getirdiği hasrete derman var mıdır? Kör kuyuda bir Yusuf olmuşum, arkamdan ağlayan Yakup kalmış mıdır? Vardı karda yazda battaniye örttü üstüne. Üşüse de donsa da hep kendine. Böyle olunca yorgana hesap var mıdır? Doğruyu arayanlar hep sigaya çeker kendini. Yanlışa meyledenler şeytana satmıştır bendini. Görülmedi diye gerçekler ziyanda mıdır? Geceye fısıldadığım birkaç sırrım var. O da kayboldu karanlığın zifrinde. Mecali kalmadı sevdanın, sızısı iyiden iyiye azar. Gönül akrebin kıskacında, ateşin çemberinde. Anlasaydın keşke bu çile hakikati yazar.